Merhaba. Çağlar boyu kadim bilgileri sakladılar, çarpıtarak bilince blokaj koydular, bilinçaltına virüs attılar. Senin düşüncenin ne kadar kıymetli ve yaratım mekanizması olduğunu gizlediler. Seni çaresiz, göklerden medet uman inanç sistemlerinde dejenere ederek sürü psikolojisi içinde gruplara ayırdılar. İnsanın zihnine yapılan bu oyunlar ile inanç tohumları ekip kutsal kitapların hakikat manalarında çarpıtmış oldular. Bugün Adem ve şeytandan bahsedelim. Yine Kur'an-ı Kerim ışığında insanın bir ruh bir de bedenden yaratıldığını söylüyorum ben aslında tüm videolarımda. Bu yapıyı en şahane yine bize Kur'an'ımız anlatıyor. Bilim evet bedeni, anatomiyi çok daha muazzam açıklayabiliyor. Ruhu yok sayıyor ama. Çünkü bilimsel bir kanıtı yok. Ruhun varlığını kanıtlayacak bir teknoloji şu anda dünya düzleminde mevcut olmadığı için. Fakat Kur'an her iki yönü sembolik bir dille teşbihe yer vererek, yani benzetmeyle muazzam bir şekilde tarif ediyor bize. Şimdi Adem'in yaratılması olayından biraz bahsedelim. Allah bir zamanlar cennet denen bir yerde bir miktar çamuru alarak bir insan yarattı ve insanlık onun sayesinde var oldu diye düşünür. Bunu hikaye kitabı olarak okuyanlar bu hikayeyi kafalarında böyle hayal edip tasvir ederler. Evet, bir bakıma doğrudur topraktan yaratılmış olması. Aslında Adem topraktan, yani minerallerden oluşup içine de ruhu üflenerek bir bileşen şekliyle oluşmuştur. Son yıllarda aslında bilimin ışığında bedendeki elementlerin %97'sinin yıldızlarda bulunan elementler olduğu açıklandı. O yüzden hep diyoruz ya, ne varsa alemde o var Adem'de. Yani bunlar daha çok bilimin ışığında daha fazlası ortaya çıkacak zaten. Şimdi ruh üflenmeden önce beden yaratılmıştır. Adem'i Adem yapan beden değildir bu sebeple. Beden oluşumu sonrası belirli bir zaman geçmiştir. Sonra ruh üflenmiştir. Şimdi Allah ol der olur diye bir şey sözümüz var ya, o bile yaratım hususunda aslında kısıtlı değerlendirme bakış açısı. Şimdi bu öncelik neden önce beden yaratıldı sonra ruh eklendi? Şimdi ayeti kerime bize bunu açıklıyor. İnsan suresi. Gerçek şu ki insanın üzerinden yaratılış amacına uygun hale gelene kadar zaman olarak çok uzun bir süre gelip geçti der.
Ayetin üstünden bir süre geçtiğinden bahseder ayette. Şimdi insan biyolojik et bedeni oluşturulmuş ve ruhun üfleneceği bir hale gelmesi için de uzun bir süre beklemiştir. Bakın insanın yapısına arkadaşlar, ben nöroloji uzmanı değilim. Kendimi, oluşumumu merak eden, nacizane sorgulayan biriyim ben de. Siz de araştırın. Şimdi insanı insan yapan aslında beyindeki serebral kortekstir. Beynin gelişim safhasını takip ettiğimizde kökte, böyle dipte beyin sapı vardır. Burada işte solunum, nabız, kalp atışı gibi temel biyolojik fonksiyonlar yönetilir. Onun üstünde yine gelişmiş olan bir bölge var. Burada da sürüngen davranışlar dediğimiz bölüm burası. Neler var burada? İşte saldırganlık, eş seçme, bölge sahiplenişi, sosyal hiyerarşi gibi. Onun da üstünde memeli davranışları dediğimiz o bölümü taşıyan limbik sistem vardır arkadaşlar. Burada yine bu limbik sistemde ne var? Karmaşık duygular, aşık olduğunda devreye giren içgüdülerimiz, işte yavrular olan sevgi, koruma, kollama, sahiplenme güdülerimiz de yine bu limbik sistemden geliyor. Ve en üstte serebral korteks bulunur. Burası en gelişmiş işlevleri üstlenmiştir. Analiz yeteneği, hayal gücü, işte sanat, matematik ve müziğin yaratıldığı alan burası. İnsanın insan olabilmesi için beyninin gelişiminin tamamlanması gerekmektedir. İşte ayetin kastettiği uzun süreli zaman beynin oluşum süresini bize anlatıyor burada. Taştan bitkiye, bitkiden hayvana, hayvandan insana uzanan bir evrim zinciri gibi düşünün. Burada aklıma bir şarkı geldi. İnsan insan derler idi, insan nedir şimdi bildim şarkısı. Şimdi hakkıyla varoluşunu idrak edenlerden olmaya niyet edelim hepimiz arkadaşlar. Serebral kortekse geri dönecek olursak. Şimdi serebral korteks tam kapasite olduğunda ruh bağlanıyor. İşte insanı insan yapan ruh üflenmiş oluyor arkadaşlar. Şimdi tam da burada bu gelişim olduğunda insan gerçek insan manasına geliyor. Neden bunu söylüyorum? Akledebilme, değerlendirebilme, yorumlama yetisine kavuşuyor bu alanda. Yoksa bunlar olmasaydı eğer o sürüngen beyinde ve işte ne bileyim limbik sistemde kalmış olsak ve üstündeki o yapı olmamış olsaydı arkadaşlar, işte akledebilme ve değerlendirme yetisine kavuşamasaydık tekamül diye bir şey de olmazdı zaten. Şimdi Araf suresinde Adem'e itaat edin dedik. İblis dışında hepsi itaat etti diyor ayeti kerimede. Şimdi iblis ve şeytan mekanizması nedir? Biraz bunu da açıklayalım.
Şimdi iblis itaat etmedi. Neye? Adem'in bedenine değil tabii ki, değil mi? Ruh mekanizmasına. Ruh ve bedenin kendi içgüdüleri vardır arkadaşlar. Ruh koşulsuz sevgi ve vicdan güdülerine sahipken geri kalan tüm güdüler bedenin yapısından kaynak alır. Yani aslında beden oluşturulurken içine işte ego, annelik, babalık, üreme, kıskançlık, hasetlik, sahiplenme gibi gibi güdüler yerleştirilmiştir. Şimdi bu güdüler hayvanlarda da var, değil mi? Sürüngenlerin memeli beyin bölümüne sahip, o sürüngenlerde olmadığı için memelilerdeki gibi mesela onların güdüleri daha sınırlıdır. Ama insanda hem sürüngen hem de memeli güdülerinin de hepsine sahip ve bir üst skalasıdır. Onun için annelik güdüsü mesela vardır. Yavrularımıza bakarız değil mi bizlerde? Şimdi Kur'an ruh dışındaki bedenin, yani beynin güdülerini oluşturan, yani bu sürüngen, memeli, beyin bölümleri ve zihni ürünün tamamına şeytan der. Hakikati itibariyle. Yani dışarıda şeytan aramayı bırakınız. Oluşumumuzdaki yapıyı anlarsanız bilinç boyutundan tekamül edersiniz. Şeytan olarak bahsettiğim bu güdülerin zihni üretimi, varlığı aslında mecburidir. Hayatta kalıp varlığını sürdürebilmesi için bile zorunludur. Çoğalması, yemek yemesi, sahip çıkması, değil mi? Ruhun gelişim göstermesi için şeytan sistemiyle dünyada yaşaması mecburidir. Dünyada çoğalabilmesi, değil mi? Zor koşullarda hayatta kalabilmesi için olmazsa olmaz bir sistemdir bu arkadaşlar. Aynı zamanda sadece pozitif kutbiyet, yani ruhsal <clears throat> güdülerin olmuş olsaydı yine gelişim olmazdı. Negatif kutbiyet olarak işte iblis şeytan mekanizması insanda gelişmesi için varlığında bulunur. Ve bu şeytan mekanizması, yani negatif etki kıyamete kadar devam edecek bir yapıdır. Çünkü söz almış şeytan, değil mi? Şeytan mekanizması, anlaşma var. Diyor ki kıyamete kadar azdıracağım. Bana bir süre ver diyor. Kur'an ışığında yine söylüyoruz. Peki bizim <clears throat> beden yapımızdaki zihni üretim olan şeytanı nasıl Müslüman ederiz? Şimdi şeytanını Müslüman et sözü çok hoşuma giden bir sözdü yine. Müslüman kelimesi aslında İslamiyet'i kabul eden manasında açıklamışlar. Fakat İslam SLM kökünden, yani selamete ermek manasını aslında taşır. Şimdi beşerden insana yolculuk bu dünya hayvanlık mertebesinin en üzerinde İnsanlık mertebesinin ise en altındayız bizler. Yani kamil insan, olgun insan olmak için bu dünya okulunda tekamül eder, evrim alırız. Hakiki varlığımıza, ruhsal varlığımıza ulaşabilmek için. İnsan selamete, korkusuz, korku, kaygı değil mi? Olmazsa, korku ve kaygıların azat olursa, güven içinde olduğunda selamete erer. Şeytan mekanizmasını çözen, zihni üretimini, nefsini kontrol eden, varlığında selamete ulaşmış ruhtur. İslam olmuş bu ruh, şeytanını da Müslüman etmiştir. Bunun için ruh mekanizmasını çalıştırmak şarttır. Ne demiştik? Koşulsuz sevgi, merhamet. Dışarıya değil, içeriye yönelim. Bu sebeple pozitif kutbiyeti arttırırız canlar. Hoşçakalın.